Ready?
Mm.
Biz şimdi bu bankanın para çekme işlemini yapması için beklerken size kısa bilgiler vereyim.
Go down, go down. Okay,
Daha önce iki defa Filipinler'de A T M'den para çekme nasıl yapılır, para çekme limiti nedir, bankalar ne kadar masraf alıyor diye videolar yaptım ve paylaştım. Bu defada bir dakikalık kısa bir shorts videosu yapayım diye tekrar video çekmek istedim ama görüyorsunuz ilk bankada daha işlem bile yapamadık. Bu bankada deneme yapmadan önce de üç bankada daha deneme yaptık ve hepsinde de para çekemedik. Bu bankadan da para çekemeyeceğiz. Sorunun neden olduğunu bilemiyorum. Bankanın güvenlik görevlisine sorduk, para çekemiyoruz dedik ama güvenlik görevlisi de yardımcı olamadı. Daha önceki videolarımda para çektiğimiz şehirler Batangas eyaletine bağlı Lipa şehri, Rosario ve San Juan şehriydi. Şimdi ise Batangas eyaletinin merkez şehri olan Batangas şehrindeyiz. Ve bu şehirde maalesef beş bankada para çekme teşebbüsünde bulunduk ve maalesef nakit para çekemedik. Ama alışveriş yaptık banka kartımızla. Nakit çekmek için tekrar Rosario şehrine geldik ve burada nakit çekim işlemini başarıyla gerçekleştirdik. Bu başarısız nakit çekme deneyimini de sizlerle paylaşmak istedim.
It's trying to connect most probably to the the bank.
Ola ki Batangas şehrine gelmek isterseniz ona göre tedbirli gelmenizde fayda var.
Yeah, I maybe it will not connect. Maybe the connection problem here. Wait, wait. Continue to shoot. Allah Allah. It will be, it will not be successful, I think.